Offroad hastalığı var bizde. Trabzon ekibini.
Offroad, offroad ne oluyor abi?
Araba yarışı. Yani cip offroad.
He, offroad. He.
Off.
Ben de hast gerçekten hastalıktan bahsediyorsun sen.
Yok yok. Offroad hastalık. Yani
Selamlar herkese. Ee, biz en son Fethiye'den Patara'ya kadar Likya yolunu yürümüştük. Ee, sonra biz Patara'dayken yirmi günlük sokağa çıkma yasakları ilan edildi. Ben apar topar e, memlekete, ailemin yanına dönmek zorunda kaldım. yirmi gündür Kastamonu'daydım, ailemin yanındaydım. Şimdi dün yasaklar bitti. Ee, bu sabah ben yola çıktım. Ee, sabah Kastamonu'dan otostop çekmeye başladım. Boyabat'a kadar beni bir araç aldı. Şu anda Boyabat'a yakın bir yerdeyim. Şu tarafta Boyabat var. Ee, burası da e, Samsun Sinop yolu. Şimdi ben bugün e, Samsun'a kadar gidip orada couchsurfing yapmayı düşünüyorum. Yani gezginleri evinde ağırlayan birilerinin evinde kalmayı planlıyorum. Eğer e, onu yapamazsam da e, akşam dokuzdan sonra sokağa çıkma yasakları var. Uygun bir yer bulup e, uygun bir yerde çadır kuracağım, kamp yapacağım. Sonra da yoluma devam edeceğim. Şu anda bu şekilde yola devam ediyorum. Böyle bir yoldan ilerliyorum şu anda. Yani ne bileyim.
ya benim arkadaş şeyde çalışıyor, e, Amerika'da. Ben Amerika'ya gittim de bir on beş günlüğüne de.
Oo süper.
Abi hep Meksika, işte Latin Amerika, Paraguay, ondan sonra tut oradan kardeşim. Var birkaç ülke daha var. Ya hep çeteciler, mafyalar, onlar bunlar. Ben de offroad hastalığı var. Ee, şeye gittim işte, ya bu orada biraz karışık ya. Ee, gidecektik kaldı. Ee, şey cumhuriyetlerini hep gezdik. İşte Rusya'dan bağımsız olan cumhuriyetleri.
Evet.
Offroad oralarda meşhur.
Evet.
Ondan arazisi de çok iyi. Gittin mi bilmiyorum o tarafa.
O taraflara daha gidemedim.
Kırgızistan, Tacikistan, ondan sonra Yakudistan var o tarafta, soğuk bir yer.
Evet evet.
Ukrayna'ya gidecektik. Ukrayna karışık biliyorum.
Evet.
Rusya'nın araları biraz şey. Bir de bu sene de pandemi patladı. Kış, kış döneminde iki üç hafta gidiyorum böyle.
Anladım.
Offroad hastalığı var bizde. Trabzon ekibini.
Offroad, offroad ne oluyor abi?
Araba yarışı. Yani cip offroad.
He, offroad. He.
Off.
Ben de hast gerçekten hastalıktan bahsediyorsun sen.
Yok yok. Offroad hastalık. Yani bağımlılık.
Anladım. Sen kendin yapıyor musun yoksa izliyor musun?
Kendim de yapıyorum.
Oo, aracın var o zaman.
Ben de ne, tabii Land Rover, dört Land Rover var.
dört çarpı dört falan.
Hatta bugün onunla gidecektim. Babam bir yere gitti. Şey aldım. Ee, Dacia dört çarpı. Tabii tam arazi, safkan arazi aracı değil de Dacia Duster var.
Evet.
Duymuşsundur.
Biliyorum.
Çok güzel. Yani yakıtı iyi. Ee, Yani şurada beş sene sonra atıyorum senin bir güvencen yok. Gezemeyeceksin, yiyemeyeceksin.
Evet.
Ondan sonra içinde uhde kalacak. En iyisi yani maddiyatın ölçüde, yapabileceğin ölçüde.
Yaşamak. Kesinlikle.
Tabii bu bir kültür, bu bir anane, bu bir görgü işi.
Evet. Abi ben
Yani maalesef bizim görgümüz zayıf.
ben belli bir yaşa geldiğim zaman evet yani şimdi ben istediğim kadar para sahibi olayım.
Gezemezsin kardeşim, yiyemezsin.
İçimde ukde kaldıktan sonra ya şunları da hep yaşamak istiyordum ama bir türlü olmadı dedikten sonra hiçbir şeyin kıymeti yok.
Aa, hiç sosyal hayatı yoktur.
Sahip olduğum hiçbir şeyin kıymeti yok o zaman.
Yok yok kardeşim.
Az önce otostop çektiğim araç e, Sinop'a gidiyormuş. Beni şöyle Sinop-Samsun yol ayrımına kadar bıraktı. Ben böyle bu yöne doğru otostopa devam edeceğim. Hava da bayağı kararıyor. <laughs> Hadi hayırlısı inşallah. Bir şey olmaz. <laughs> Ben geldim Samsun'a. Sahilde şöyle bir yerde yürüyorum şu anda. Ee, Couchsurfing'den haber bekliyorum. Ama daha kimse çıkmadı ağırlayacak. Büyük ihtimalle de çıkmayacak gibi geliyor bana. Ee, ben çadır kurabileceğim izole bir yer arıyorum burada. Birkaç yere sordum, pek böyle bir şey çıkmadı. Hani güzel bir yer önermediler. Aslında gözüme güzel bir yer kestirdim ama tam dibinde zabıta vardı. Sordum bu gece burada kalabilir miyim diye. Olmaz falan dedi ama gece de orada zabıta olmuyormuş. Gece burada nöbetçi olmuyor dedi. Ee, yani belli bir saatten sonra gidecek oradan zabıta. Ee, hiçbir yer bulamazsam oraya giderim diye düşünüyorum şu anda. Bir de bir yerde tırcıların tırları park ettiği bir yer vardı. Ee, geceyi orada geçiriyorlar. Onların yanına çadır kursam yine bir şey olmaz gibi geliyor bana. Orası da var aklımın bir ucunda. Ama şu an öyle daha iyi bir yer çıkar diye öyle sahilde yürüyorum ben. Böyle yürümeye devam ediyorum. Çevreye bakınıyorum. Çadır kurabileceğim bir yer var mı diye. Şu anda o şekilde ilerliyorum. Abi Samsun'un her yerinde böyle heykeller var ya, parkta falan. Yani hayran kaldım, ben böyle bir şey beklemiyordum. Şuraya da şöyle bir şey yapmışlar. Amaç ne tamam. Ha, burada sokak müziği yapılsın diye. Ha, bir de basınca ses çıkıyormuş. <laughs> Ben tam kalacak yer bulmaktan umudu kesmiştim ki son anda birisi mesajıma geri döndü. Şimdi bana tarif ettiği yere doğru gidiyorum. Vallahi çok iyi oldu şu an. Sokağa çıkma yasağının başlamasına on beş dakika var. Hızır gibi yetişti vallahi. Şimdi böyle bir yere geldim ben. Burada da pazar kurulmuş galiba bugün. Her yer çöp içinde. Belediye temizliyor şimdi.
Ee, ben eve geldim. Ee, şu an saat on ikiye doğru falan geliyor. Geldiğimden beridir muhabbet ediyoruz. Bayağı güzel muhabbet ettik. Şöyle bir odada kalıyorum ben bu gece. Böyle bir göstereyim dedim. Ee, sabah da Couchsurfing'in ne olduğunu anlatacağım. Şimdi uyumam lazım. İyi geceler, görüşürüz.
Günaydın. Ee, bugün on dokuz Mayıs. Ee, o yüzden belediye başkanı şöyle bir konvoy yapıyor Samsun'da. Normalde burada bayağı böyle büyük kutlamalar oluyormuş ama şu an korona olduğu için sadece böyle bir geçiş yapıyorlar yani.
Bir ablam vardı. Bayağı yaşı vardı. Annemle yaşıt. İlkokul mezunu. Hmm, genç yaşta evlenmiş bir kadın, okumamış hiç. Giderdim onun dükkanına. Öyle bir resimler çizerdi ki ağzım açık kalırdı. Yani gerçek gibi çizerdi resimleri. Kara kalem çalışması yapardı. Hatta bildiğin şu sarı renkli, turuncu renkli dolma kalemler olur ya.
Hmm.
Öyle saçma sapan e, bayilerde falan satılır. Öyle ucuz kalemlerle nereye çıkar, ne işler çıkartırdı. Yani derdim ki o kadar profesyonel kalem getir. Onunla mı yetenek, bununla mı yetenek yani? Bu kadın buna nasıl bu yeteneği yapıyor? Ya Allah vergisi. Kadın ilkokul mezunu, hayatı boyunca ders almamış, bir şey yapmamış. Ağzım açık kalıyordu. Hatta diyordum ki birkaç kere bana da versene şunlardan birkaç tane falan filan. Vermiyordu bana. <laughs> Ya o gün dedim ki yok ya dedim, bu Allah yeteneği. Bu sonradan olmaz. Olmuyor.
Şey gibi işte, bazısı var e, en iyi fotoğraf makinesiyle en dandik fotoğrafları çekiyor.
Hı hı, evet.
Bazısı var telefonla neler yapıyor.
Evet, aynen. Bu yetenek.
Evet.
Bende olmayan bir şey işte. <laughs>
Bende de yok.
Kayıtta değil değil mi?
Kayıtla.
Ciddi misin sen?
Hmm.
<laughs> Ben bilmiyordum. <laughs>
Zaten olayı o. Yani böyle doğal yakalıyorum.
Ha, ilk başta böyle zaten çekmiştin, daha sonra bıraktın. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hava çok güzel. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de.
Şurada asansörden ineyim.
Ben evden çıktım. Ee, şimdi bugün ben Ordu Ünye'ye gideceğim. Orada askerlik arkadaşım var, onunla buluşacağız. Böyle otostop çekeceğim yere geldim. Birazdan otostop çekmeye başlayacağım şu ileride bir yerde. Öyle gidiyorum oraya doğru.
Ben Sinop'tan gelirken Bafra yoluna doğru böyle kendi kendime şey yapıyordum. Ya diyordum bir otostopçu çıksa da yolda alsam falan canım sıkılıyor böyle.
Dokunmak lazım.
Tabii. Bu arada videoyu izleyenlerden otostop çekenler varsa Karadeniz sahil boyunda denk gelirsem ben alırım yani. Hiç kimseyi yolda bırakmam. Bir otostopçu sözü var. Yol açık, yola çık.
Şimdi ben Ünye'ye geldim. Arkadaşımı bekliyorum. Birazdan gelip alacak beni. Ee, şimdi bu arada ben Couchsurfing'i anlatacaktım. Onu anlatayım. Couchsurfing, gittiğiniz şehirlerde sizi evine misafir edecek insanlar bulmanızı ya da şehrinize gelen gezginleri evinizde ağırlamanızı sağlayacak bir sistem. Bu sistemin yıllık seksen sekiz lira bir ücreti var. Yıllık seksen sekiz lira karşılığında gittiğiniz her yerde sizi evinde ağırlayacak insanlar bulabilir ya da şehrinize gelen gezginleri evinizde ağırlayabilirsiniz. Bu sistem şu şekilde işliyor. Siz sisteme eğer evinizde birini ağırlayacaksanız onunla ilgili ya da kendiniz gezmeye gidecekseniz onunla ilgili bütün detayları giriyorsunuz. Mesela işte evimde sigara içiyorum veya içmiyorum, içilmesine izin veriyorum veya vermiyorum. Evcil hayvanım var ya da yok. Evcil hayvan evime gelebilir ya da gelemez. Aynı şekilde siz birinin evinde konaklayacaksanız evcil hayvanım var ya da yok. Kalacağım evde evcil hayvan olabilir ya da olamaz. Sigara içilebilir ya da içilemez şeklinde bütün detayları bu sisteme giriyorsunuz. Daha sonra gittiğiniz yerlerde konaklayabileceğiniz yerleri ararken ya da sizin evinizde kalmak isteyen insanların profilini incelerken bu detaylara bakıyorsunuz. Eşleşiyorsanız evinizde ağırlayabilir ya da gittiğiniz yerlerde birilerinin evinde kalabilirsiniz bu sistem sayesinde. E, peki nasıl güveniyorsunuz? Nasıl böyle birilerinin evinde kalabiliyorsunuz ya da tanımadığınız insanları evinize alabiliyorsunuz diyeceksiniz. E, bu da şöyle. E, şimdi mesela diyelim ben birinin evinde kaldığım zaman bu sistem aracılığıyla
E, bu insan bana referans bırakıyor. Aynı şekilde ben de ona referans bırakıyorum. Karşılıklı olarak birbirimize referans bırakıyoruz. Profilimizde bu şekilde ne kadar çok referans birikmişse o referanslara göre evimizde ağırlayacağımız ya da evinde kalacağımız insanlara karar veriyoruz. Bu da işte bir nevi güvenlik sağlıyor bize. Bu şekilde insanların evinde kalabiliyoruz veya şehrimizde bize gelen gezginleri ağırlayabiliyoruz. Ben iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarından beri, yani neredeyse iki üç yıldır bu sistemi kullanamıyordum yola çıkamadığım için. Uzun zamandır ilk kez dün akşam Couchsurfing kullandım. Beni Ali ağırladı evinde. Sağ olsun çok güzel ağırladı. E, aynı zamanda muhabbetimiz de çok güzeldi. Ona çok teşekkür ederim beni ağırladığı için. E, şimdi ben Ünye'ye geldim. Böyle bir benzinliğin mescidinde. Böyle çok güzel ahşaptan bir mescit yapmışlar buraya. Bu mescitte arkadaşımı bekliyorum.
İyi oldu köz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynen, çok güzel oldu. Bak şu siyahlıklar da gitse şu, yani şunlar kömürlerin her tarafı yansa.
Aynen, tam bir harlı bir köz olmuş olsa.
Ama hepinde bir şey var. Tamam, çekiyoruz. Akif var geçiyor mu birader?
İçerim. Akın ne yapmış dedin sen? Benim ne cepçiyim
İsmail abim. Aynı. Armut dibine düşmüş.
Mal yani.
Aynı. <laughs> Mal da değil de.
Oğlum sen rahat ol. Bizim yıldızımız farklı parlar.
Aynen abi.
Anladın mı? Biz konuşmayız. Bizim asalet, biz susarız, asaletimiz konuşur.
Aynen abi.
Onların ağzı konuşuyor genelde.
Ne diyorsun ya?
Aslanım çok pis gaza geldim. <laughs>